Bu işin sanıldığı kadar zor olmadığını söyledikten kısa bir süre sonra elinin altındaki direksiyonun küçüldüğünü hissetmeye başlamıştı gerçekten. O kadar kısa bir süre ki Turgut, söylediklerine inanmakta zorluk çekmedi. Oturduğu yerde hafifçe kımıldadı. Sırtı ter içinde kalmıştı. Belli etmeden vücudunu hafifçe oynatarak terli sırtını gömleğinden ayırdı. Yumuşak bir hava dalgası araya girerek terini kurutmaya başladı. Kendinden memnun gülümsedi. Papatyalar ne güzel, değil mi Nermin? Evet, direksiyonu elinin altına sığdırabildiğin anlaşılıyor. Anlamamış gibi başını arkaya çevirdi. Efendim? Önüne bak, yoldan çıkarsın sonra. Tekrar efendim dedi. Şımarık şımarık sırıttı. Yaşasın papatyalar, canım papatyalar. Seviyorum sizleri. Sizler ki bütün kış toprağın altında yalnız bizi düşünürsünüz ve ilkbaharda hemen seriliverirsiniz ayaklarımızın altına. Canımlarım benim. Seviyorum sizleri insan kardeşlerim. Durup dururken seviyorum işte. Sevip duruyorum. Kollarımı açıp bütün insanlığı kucaklıyorum. Papatyalar gibi sizi koparıp göğsümde tutmak istiyorum. Yeter, dedi Nermin. Galiba iyice öğrendin. Bırak da biraz ben çalışayım artık. Sen arkaya geç. Hem papatyaları seyredersin hem de terini kurutursun. Turgut birden fren yaptı. Nermin yerinden fırladı. Önündeki koltuğun arkalığına çarptı. Gel bakalım öne, dedi Turgut. O kadar acele ediyorsan. Hızlı kapıyı açıp dışarı fırladı. Direksiyona geçiniz lütfen, dedi. Ve müessesemizin bir hediyesi olarak yerdeki bütün papatyaları kabul buyurun. Hayır, papatyaları değil, karanfilleri. Papatyalar Selim'in. Arabanın arka kapısını açarak eğildi. Tanıştığımıza, birbirimizi tanıdığımıza memnun oldum. Gözlerinizin rengine şafaklar kadar uygun bu çiçekler aşkımızın solmaz birer hatırası olsun. Gözleriniz yaşlarla dolsun. Nermin, sizinle tanışmıyoruz diyerek onu hafifçe itti ve öne geçti. Anlamadığım bir şey olursa çekinme lütfen. Sor, olur mu karıcığım? Öne doğru eğildi. Önce biraz zor gelecek ama alışacaksın. Üniversitede ders çalışırken de Selim arkadaşlarına böyle takılırdı. Kim çıkarmıştı bu sözü? Kenan çıkarmıştı. Yüksek matematikten Haziran'da geçince Selim'le bir olup etüt odasında çalışmaya çalışan Turgut'un başucundan ayrılmamışlardı.
Kenan, Selim'in okulda tanıdığı ilk insandı. Turgut'un onları ilk fark ettiği gün sıranın üstüne bir şeyler yazıyordu. Turgut'un canı sıkılıyordu o gün. Dersten çıkıp gitmek istiyordu. Onlar da bir canlılık, bir kıpırdanma görerek öne doğru eğildi. Yalnız sırtlarını görüyordu. Sonra bir sırt yavaşça sola dönerek bir insan biçimine girdi. Diliyle parmaklarını ıslattı ve ıslak parmaklarıyla sıranın üzerindeki yazılardan birini sildi. Hiç konuşmuyorlardı. Turgut merakla sordu. Affedersiniz, ne yapıyorsunuz orada? Uzun boylusu başını çevirmeden karşılık verdi. Sıkılıyoruz. Turgut bu sözden ümitlenerek yavaşça yanlarına kaydı ve sıranın üzerine yukarıdan aşağıya yazılmış sayılara anlamadan baktı. Vakit geçirme oyunu oynuyoruz, dedi uzun boylusu. Ve başarıyoruz da. İyi bir şekilde olmasa da geçiriyoruz vakti. Kenan saat tutuyor, ben de yazma işini yürütüyorum. Turgut tekrar sayılara baktı. 34'ten başlayıp aşağı doğru birer birer azalarak sıfır oluyordu sonunda. Sıfırların altında da zır diye yazılmıştı. Kenan, 33 dedi başını kaldırmadan. Arkadaşını da büyük bir ciddiyetle parmağını ıslattı. Diliyle ve 34 sayısını sildi. Turgut'a dönerek zil çalınca zır siliyoruz dedi. Denemeyle sabittir ki bu metotla bütün sıkıcı dersler en garanti bir şekilde geçilir. Şubemiz yoktur. İlk deneme parasızdır. Bakkallarda ısrarla arayınız. Sevdim sizleri, dedi Turgut. Benim adım Turgut Özben. Oyununuza katılabilir miyim? Saatiniz tam zile göre ayarlıysa zaman tespiti görevini size verelim. Kenan'ın saati biraz geri. Zır silme işini kesin bir duyarlılıkla yapamıyoruz. Benim adım da Selim. Turgut hemen daha yakına sokuldu. Can sıkıntısı Selim'in önemli bir derdiydi. Bir işi yapmadan önce geçirilmesi zorunlu olan zaman onu müthiş sıkardı. Turgut'un da bu konuda kendisine yakınlık duyduğunu anlayınca hemen metotlarını açıklamıştı. Otobüste, evle okul arasında geçen zamanın bana nasıl bir yük olduğunu bilemezsin. Böyle zamanları yaşanmamış zaman haline getirmemek için olmadık oyunlar icat ederim. Kendimi kaptırmadan belirli bir süreyi atlatabileceğimi sanmıyorum. Duraklar arası maç oyunu da bunlardan biridir. Nasıl? Demişti Turgut. Anlat.
Oynanırken pek tatlı değildir ama anlatırken ben bile sanki bir şey yapıyormuşum gibi heyecanlanıyorum. Çünkü neden? Çünkü oyunun oynanırken verdiği ve gene de hiçbir şey yapmamak kadar ağır olmayan sıkıntısını hafifletmek istiyorum. Kendimle biraz olsun alay etmeden kendi kendime yarattığım boşluğa dayanamıyorum. Dayanamıyorum. <laughs> Bunun için dinlerken beğensen de beğenmesen de bana haksızlık etmiş olacaksın. Olayın yalnız hafif yönünü öğrendiğin için beni bir bakıma istismar etmiş olacaksın. Hiçbir şeye benzetemezsen o daha kötü. Neyse, bu kısa ve son tahlilde gene bizi inciten girişi bir yana bırakalım. Her resmi Türk genci gibi, yani sporla hiçbir zaman maç seyretmekten öteye gitmeyen, her namuslu ve bunalmış vatandaş gibi siz de ayrı bir duhuliye ödemeden bu oyuna katılabilirsiniz. Ben de birçok vatandaşım gibi soyutlama gücünden yoksun olduğum için ve özellikle zaman kavramını soyut olarak, yani ele gelmez bir kavram olarak düşünemediğim için süreye ancak iki nokta arasında bir cismin hareketi olarak katılabiliyorum. Bu açıklamanın değil dinleyenler için, benim için bile fazla soyut olduğunun farkındayım. Belki bizler, yani bu toprakların yetiştirdiği şu ya da bu çeşit değerler, soyutlaşmaya başladığımızı bu kadar çabuk fark etmeseydik ve bu kadar çabuk korkuya kapılmasaydık, bizlerden de büyük matematikçiler yetişir ve ansiklopedilerde taş basması resimleri çıkardı. Bu acıklı durumu da hemen fazla üzülmeden geçelim ve somut örneklerle yetinelim. Sözün kısası benim oturduğum evle üniversite arasında 14 durak vardır. Adlarını ezbere bildiğim, her gün birer birer geçilmesi gereken 14 durak. 14 resmi Türk otobüs durağı. Benim gibi otobüse tıkılmış başka insanlar bu süreyi nasıl geçirir bilemiyorum. Yüzlerinden anlaşılmıyor ki. Hiçbir şey belli etmiyorlar. Tabii ben de içimden bu oyunu oynadığımı belli etmiyorum onlara. Onların yüzünü takınıyorum. Belki hepimiz bir yüz takınıp başka bir oyun oynuyoruz. Hiç olmazsa ben kendimi sana ifşa ediyorum Turgut. Bunun değerini bil. Bundan sonra kimseye kötülük etme ve bütün dilencilere sadaka ver. Her durakta karşı takıma bir gol atarım. Onun attığı bir golü silerim. Nasıl mı? Turgut. Yüksek matematikteki başarısızlığın yüzünden okunuyor. Canım, ilk durakta, yani bindiğim durakta 14-0 yenik durumda girerim maça. Geçtiğim duraklar benim yenilgimi önce hafifletir. Sonra yavaş yavaş zaman yenik düşmeye başlar bana.
Üniversitede inerken 14-0 galip durumda olan benim, anlıyor musun? Zaman hiçbir zaman kazanamaz bana karşı. Otobüs bir durağa durmadan geçerse bu o gün olacak başka olaylar için iyi bir işarettir. 7. durağa kadar içimi buruk bir acı ve endişe kaplar. Sanki daha dün zamanı aynı biçimde yenilgiye uğratan ben değilmişim gibi içim titrer. Dalıcı bir forvet gibi saldırırım Zaman Spor'un kalesine. 13-1, 12, 11-3. Tabii buradaki sayı sisteminde gerçek spor kurallarıyla bir uyuşmazlık var gibi geliyor insana. Bu kadar ince düşünen insan zamanı bu ince düşünceleriyle geçirir. Benim oyunumu ne yapsın? Programımız burada sona eriyor. Zamanım doldu. Bana müsaade. Seni eve bırakıyorum dedi Turgut karısına. Araba işiyle ben uğraşırım öğleden sonra. İyi geceler.